Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Örnek. Bugün sizlerle kameraman arkadaşım Hasan Topal ve görüntü yönetmenim Kadir Topal'la beraber bugün Genç Umut Sürücü Kursu'nu ziyaret ettik. Sürücü belgesi alınırken ne yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Gelin tüm bu detayları özel Genç Umut Sürücü Kursu yetkililerinden dinleyelim. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, adım Rıdvan Kayacı. Genç Umut Sürücü Kursu motosiklet öğretmeniyim. Aynı zamanda ileri sürüş teknik öğretmeniyim.
Size adaylar geldiğinde ilk ne gösteriyorsunuz?
Öncelikli olarak adayın bilgi düzeyini soruyoruz. Akabinde motorun parçalarını tanıtıyoruz. Temel motorun çalışması için, ilk çalışması için gerekli olan e, bilgileri verdikten sonra teorik bilgilerimizi adaylarımıza veriyoruz, paylaşıyoruz. Eğer motor hiç kullanmayı bilmiyorsa uygulama olarak motorun üstünde hareket etmeden gösterimini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da diğer eğitimlerimize geçiyoruz. Şimdi motosiklet sürücü ehliyeti A bir, A iki ve A sınıfı olmak üzere üçe ayrılıyor. A bir en alt C C seviyesindeki elli ile yüz C C'ye olan motorları e, ve yüksek kalibreli scooter motorlarını kullanmak için alınan ehliyet. A iki ehliyeti yaklaşık e, altı yüz C C'ye kadar olan bütün motorları kullanabiliyor. A ehliyeti ise bu saydığım iki e, motosiklet sınıfında dahil daha üst model bin C C, iki bin C C motorlara kadar hepsini kullanabiliyor. Şimdi yeni yönetmelikte e, K V A dediğimiz beygir gücü, arabalardaki beygir gücüne benzer kilowatt gücüne dönüştürüldü. A sınıflarında bunlara örnek veriliyor. Yani yedi buçuk kilovata kadar işte A iki sınıfı kullanabiliyor. on iki kilovata kadar kullanabiliyor. on iki kilowatt üstünü A sınıfı ehliyet olması gerekiyor. Akü nerede diye soracaklar. Akü koltuğun altında diye yanıt vereceksiniz. Tamam mı? Gösterge nerede? Burada hocam. Eğer size şöyle bir soru gelirse, her şeyi bana anlat diye yapacağınız şey şu. Sağdan başlayacaksınız. Hocam gaz, ön fren, stop, start butonumuz, dörtlü düğmemiz, fren hidroliğimiz, gösterge panelimiz, kontağımız, uzun kısa, selektör, sol sinyal, sağ sinyal, kapatmak, Kornamız, debriyajımız, kontak anahtarımız. Burası da benzin depomuz hocam diye yanıt vereceksiniz. Buraya kadar sorusu olan var mı? Tamam. Göstergede neleri görüyoruz diye size bir soru gelebilir. Vitesi nerede görüyoruz diye soru gelebilir. Yarım kontak yaptığımız zaman tüm motorlarda istisnasız vitesi, hızı, sinyalleri, vitesin boşta olup olmadığını burada görüyoruz. Bakın yakıt seviyesi mesela şu an ne ışığı yanmadığı için bu motor viteste, yani birinci viteste. Ne yapıyorum ben? Debriyaja basıyorum. Örnek. Şu an boşa aldım. Ekrandaki bir kayboldu ve N işareti yandı. Bu da demektir viteste değil motor. Marşa basabilirim. Arkadaşımıza güvenlik ekipmanlarını tam ve eksiksiz olarak e, giydirdik. Kaskımız olmazsa olmaz. Diz ve bacak korumamız ve reflektörlü yeleğimiz. Bunlar kanunen eğitimlerde mutlaka olmazsa olmazlarımız. Adayımıza bunları giydirdikten sonra dersimize başlıyoruz. Motora her zaman için soldan biniyoruz, soldan iniyoruz. Ata biner gibi. Dengeye alalım lütfen motorumuzu. Ayağımızı kapatalım, yan ayağımızı. Direksiyonumuzu düzeltelim. Şimdi parçalarımızı tanıtıyorum. Gazımız burada. Ön frenimiz burada. Marş motorumuz burada. Start ve stop butonumuz, göstergemiz, sinyalimiz, kornamız, selektör, uzun kısa ve göstergemiz. Göstergede neleri görüyoruz? Vitesimizi, yakıt miktarımızı, hızımızı, devrimizi, bunları buradan görüyoruz. Hemen bu tarafta vitesimiz bulunmakta. Vitesimiz en alt bir, yarım tur yukarıda, boşla bir, yarım tur yukarıda ikide ve her kademe yukarı doğru çektiğimizde iki, üç, dört, beş şeklinde yukarı doğru çıkıyor. Aynı şekilde teker teker aşağı doğru indiriyoruz. En alt seviyemiz bir. Bunu unutmuyoruz. Yine bu tarafı da şurada sağ tarafta ayak frenimiz, yani arka frenimiz bulunmakta. Sağ önde el frenimiz, sağ elimizde ön frenimiz bulunmakta. Yarım kontak yapalım şimdi. Göstergemizi görelim. Motorumuzu çalıştıralım. Şu an evet, vitesimizi boşa alalım. Debriyaja basıyoruz. Evet, hazır şu anda. Yine debriyaja basılı olarak marşa basıyoruz. Evet, motorumuz çalıştı.
Arkadaşlar, videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.